Sıra Sende 5'te gerçekten çözülmeye değer bir soruyla karşınızdayım arkadaşlar. Takipte kalın, hoşça kalın. Bay bay demiyorum, devam ediyorum. Evet, yandaki karenin içinde bulunan üçgenin alanı kaç birim karedir? Ya arkadaşlar burada yapacak bir şey yok tabii ki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önce tam kareleri saydık arkadaşlar, değil mi? Tam kareleri saydık. Buradan 10 birim kare geldi. Sonra yarımlara bakacağım. 2 yarım bir bütün için 1 yarım 2 yarım 1 oldu. Burada bir tane daha var, bir tane daha var. 2 tanesi 1 yaptı. Ve buçuklu bir şey mi geldi? Burada kaç birim kare var? 2 birim kare var. Bir de yarım var değil mi arkadaşlar? Böyle bir şey olur mu ya? Kaç birim karedir? Buçuklu olmaz. Bu soruyu sevmedim ben. Kim yazdı bu soruyu? Ben yazdım ama böyle olacak. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Durun, çaktırmayın. Şimdi arkadaşlar bu soru aslında şöyleydi. Kim bunun burasını boyamayı, hep eşim boyamayı unutuyor bunlar. İşte oluyor arkadaşlar yani. Şöyle kitabınızda da mı böyle bu? Kitabınızda da bak. Oo, kitapta da öyleyse. Bakın kuş geçiyor. İşte şurası yok. Aa, burada bir tane varmış. Ah, artı bir. Heh. Ya ben de bu soru niye çıkmıyor diyorum ya. Bakalım şuradaki tamı unutmuşum. Yani arkadaşlar cevabım 13 birim kare. Kuşu gördünüz mü kuşu? Haydi bay bay.